Old Town'a biz gitmemiştik. Oraya gideceğiz. Dışarıdan göstereyim. Balkan modelleriymiş. Galiba beni güneş çarptı. Manzara inanılmaz güzel. Dediğim gibi biz buna gidiş dönüş. Şu an çok gerginim. Ay çok tırsıyorum. Ya bu nedir? Bayıldım ya. Çok güzeldi. Akşam saatlerinde buraya gelebilirseniz 1950'lerde işte şu yolu da yapmışlar. Miloşer Parkı diye bir yer varmış. Onu da taktım çantama götürüyorum. Herkese selamlar. Bugün kamerayı ilk açışım. Aslında şu anda akşam saatleri ama bugün tüm gün çalıştım. O yüzden hep odadaydım. Şimdi çıkıyoruz. Budva'daki Old Town'a biz gitmemiştik. Oraya gideceğiz. Farkındayım. Videolar biraz böyle kopuk kopuk oluyor. Şöyle ben şimdi burada bir hafta falan kalıyorum totalde. Yani hem çalışıyorum hem gezmeye çalışıyorum derken biraz yavaş yavaş geziyorum. Bu yüzden de biraz böyle kopuk olduğunun farkındayım. Elimden geldiğince editte toparlamaya çalışacağım. Şimdi Budva Old Town'a doğru yürüyeceğiz. 25-30 dakika kadar falan yürümemiz gerekecek. Böyle. Kaldığımız yeri dışarıdan göstereyim. Merkeze falan yakın. Sahile daha da yakın. Biz yani sahile 5 dakika sürmüyordur gitmemiz. Merkezde 15-20 dakika falan sürüyor. Daracık daracık sokaklardan oluşuyor burası. Yine tabii ki hediyelik eşyalar için dükkanlar var. Bak burada da var yine aynı şekilde. Şuradaki minik geçide bakın, çok tatlı. Burada yemek yiyebileceğiniz çok fazla mekan var. Aynı şekilde Kotor'da da vardı. Ama nedense ben buranın vibe'ını Kotor'a göre daha çok beğendim ya. Çünkü böyle daha yeşil yeşil tatlı tatlı kafe gibi yerler, mekanlar var. Orası biraz daha böyle taş taştı ve şeydi. Daha böyle ağır restoranlar falan vardı. Çok benlik değil. Burası biraz daha böyle yeşil ve salaş geldiği için daha çok beğendim. Şimdi Old Town'da bir tane dükkan bulduk. Şöyle butik. İçeride acayip tatlı böyle şile bezi elbiseler, pantolonlar vesaire var. Ben de şimdi bir tane denedim. Size hatta şöyle göstereyim. Burada ne kadar gözükür bilmiyorum ama işlemeleri var üstünde. Etamin gibi. Böyle şile bezinden bir pantolon. Bir de bir yeşil bir etek var. Onu da deneyeceğim. Size göstereyim. Bu böyle pantolon değil, etek. Bu modellerin hepsi Balkan modelleriymiş. O yüzden de birazcık böyle heveslendim almak için.
Dön. Hızlı dönme kız. Evet, çok güzel.
Onlar 30 euro, bu 45 euro.
Evet.
Abla da Türk bu arada. Ben iki parça aldım. Buradaki ablamız eğer ki gelip benim ismimi verirseniz 5 euro da indirim yapacak size. Çıktık şimdi şeye gidiyoruz. Bu dans eden kız heykeli var ya. Gidip bir ona bakacağız şimdi. Aynı zamanda sahili bir kontrol edelim dedik. Hani eğer ki suyu güzelse önümüzdeki günlerde belki oraya gideriz diye. Buradan Old Town'dan sadece 4 dakika o dans eden kız heykeli. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Şimdi size şöyle dışarıdan da bir çekeceğim. Böyle bir eski surun içinde Old Town. Şöyle Old Town'un hemen dibinde bir plaj var. Bizim oradaki 20-25 euroydu. Bu da minimum o kadardır. Şurada. Gideceğim hemen yanına. İşte burada. Bakın şurada. Aa, yapabilirsem ben de çıkacağım oraya. Şimdi dans eden kızla fotoğraf falan çekildik. Burada bir sanırım akşam yemeğimizi yeriz. Ondan sonrasına bakacağız. Şöyle kumpir satan bir yer bulduk. Girişte hemen. Fiyatlar hop böyle. Neyse buradan şimdi kumpir alacağız. Take away şeklinde satış yapıyorlarmış kumpircide. Oturacak yer yoktu. O yüzden biz de böyle buraya oturduk. Şu meydan orası. Buraya oturmak istemedik çünkü şeyin çok dibi. İnsanların çok dibi. Masada yemek yiyorlar rahatsız olmasınlar diye. Bunların tanesini 10,5 euro gibi bir şey aldık. Böyle kilisenin hemen dibinde, Old Town'un diğer kısımlarında falan böyle oturabileceğiniz tatlış mekanlar da var. Şimdi otogara geldik. Bazı öğrendiğim şeyleri size de söyleyeceğim. Kotor'u sordum. Kotor için bilet almanıza gerek yok dedi. Budva'dayız şu anda, bir hatırlatma. Direkt gelin, her yarım saatte bir zaten otobüs var dedi abla. Aslında geçen gün Kotor'dan Budva'ya gelirken de aynı şeyi yaşamıştık. Yani yarım saatte bir en fazla sürekli otobüsler var. Karadağ içinde oradan oraya geçmeniz çok da zor olmayacak. Ben buradan Bosna Hersek'e geçmeyi düşünüyorum. Onunla ilgili otobüs sordum. Onu da bir gün öncesinden gelip alacağım. Arkadaşım için de havaalanı sorduk. Podgorica havaalanına gidecek o da cumartesi. O da dedi ki buradan Podgorica'ya gidebilir. Evet. Podgorica havaalanı için direkt bir şey yok. Ulaşım aracı yok ama buradan Podgorica otobüsüne binip gidebilirsiniz. Oradan da taksiyle havaalanına geçebilirsiniz diyorlar her zaman. Birkaç kişiye sorduk. Biliyorsunuz burada iki tane havaalanı var. Bu Podgorica için verdiğim bilgiler. Tivat zaten yakın buraya. Böyle şimdi artık otele doğru devam ediyoruz. Herkese selamlar. Şimdi biz Kotor'a geldik ama o arada bir sürü olay oldu. Şu andaki durumumuzdan hemen bahsedeyim size. Kotor'a geldikten sonra biz bir mekana oturduk, bir böyle fast foodçu. Sonra taksi sorduk oradakilere. Onlar bayağı birilerini aradılar ama kimse müsait değildi. Taksi bulamadık.
Velhasıl kelam oranın sahibi olan abi sağ olsun şu anda bizi gitmek istediğimiz noktaya bırakıyor. Begüm de arkada oturuyor şu anda. <laughs> Burada Kotor'da teleferikle çıktığınız bir yer var. Orada böyle arabaya biniyorsunuz falan, hepsini göstereceğim. Sonuç olarak şu anda o teleferiğe bineceğimiz yere gidiyoruz. Abi sağ olsun bedava bizi bırakıyor. Sordum ne kadar dedim. Dedi ki ücret yok, bedavaya götürüyorum sizi dedi. Neyse gelmek üzereyiz. Devamını o arada neler olduğunu anlatacağım. Bir şeyler oldu, o yüzden kamerayı açamamıştım. Anlatacağım. Şimdi abi bizi böyle bir yere bıraktı. Galiba burası. Hemen burada zaten bilgilerin verildiği ekranlar var. Biletleri buradan alıyorsunuz. Kişi başı 23 euro ödedik. Git gel teleferik için. Beklerken size aslında şeyi anlatabilirim ne olduğunu bugün. Ne oldu biliyor musunuz? Kotor için biz bilet aldık. Ondan sonra işte otobüse bindik ettik falan. Sonra ben hiç kamerayı açamadım. Çünkü ben birazcık kötü oldum. Galiba beni güneş çarptı. Yürürken herhalde birazcık kafadan yedim güneşi. Otobüsten indikten sonra bir eczaneye gittik. Otobüste de klimaları çok açmışlar. Herhalde o yüzden beni çarptı birazcık. Eczanedeki kız da şey verdi. Bir toz gibi bir şey verdi işte, suya katıp içiyorsun. Onu içtim. Sonra yemek yedik derken ben anca kendime geldim. O yüzden kamerayı açabiliyorum şimdi. Abi de sağ olsun taksi bulamadık falan, getirdi bıraktı bizi. Arabayla 7 dakika falan sürdü bu arada, uzak değil. Bu şekilde. Teleferiğe bindik şimdi. Dediğim gibi biz buna gidiş dönüş 23 euro verdik. Yukarıya gittiğimiz zaman böyle bir araba gibi bir şey var. Ona binmek için istiyoruz özellikle. Öyle. Şimdi telefonu aç. Tamam. Tamam. Gidiyoruz.
Çok heyecanlı.
Deniz ta nerede kaldı? Çok yükseğe çıkıyor ya bayağı. Yani bindiğimiz yer bu dağın da arkasında kaldı. Çok uzun bir teleferikmiş. Manzara inanılmaz güzel ya. Şuraya bakın. Tahminimden çok çok daha yüksekmiş bu teleferik. Şimdi geldik. İneceğiz. Kızardım yine sıcaktan. <laughs> Düştük az önce. <laughs> Geldiğiniz zaman hemen bu bineceğimiz o oyuncak araba gibi bir şey. Neydi ismi unuttum. Onun biletlerini buradan alıyoruz. Şimdi sordum, ismini de Alpine Coaster'mış. Kulaklarda bir uğuldama var mı? <laughs> Tıkanım, tıkama falan. <laughs> Şimdi şöyle göstereceğim. 16 euroya aldık biz. İki kişi için. Kişi başı 8 euro. Şuradaki araçlara binmek. Şuradan aldık biletleri. Buradan bineceğiz. <laughs> Merhaba. Buradan binip yine şey yapıyormuş. Dönüp dolaşıp bak biri çıkıyor. Buradan binip dönüp dolaşıp yine burada iniyormuşsunuz. Şimdi biz de bineceğiz. Çok heyecanlı. Teleferikte de böyle ticket'ınızın QR'ını okutuyordunuz. Burada da yine biletinizi okutarak giriyorsunuz. İnsanlar bak buradan biniyorlar. Yine dönüp dolaşıp buraya gelecekmişiz.
Speed
And back brake.
Okay. Sadece ileri şeye hız veriyorsun. Geride fren, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Şurada bir pedal var.
E niye gitmiyor?
İleri geri yapıyorsun.
Ha, o yapıyor.
Şimdi biz yukarı doğru gidiyoruz. Aracı tamamen kendiniz yönlendiriyorsunuz. Sadece ileri geri yapıyorsunuz. İleri yaptığınızda hızlanıyor, geri yaptığınızda fren oluyor ama şu an çok gerginim. Fren yap. <laughs> Ay çok tırsıyorum.
Şu an tamamen benim ellerimdesin.
Abi ufacık bir kemer tutuyor şu an. Arkamız insan doldu. <laughs> Bakın ne güzel manzara. Ay ben buna yine binerim. Gittiğimiz yere bakın. Bazen çok hızlanıyor, korkuyorum. Ay burası bayır. Ya bu nedir? Güvenli gözüküyor evet ama bazen çok hızlandığı zaman korktuğum anlar oldu. Ama çok güzeldi.
Biraz bekleyelim onlar.
Bu şekilde bittiği zaman da aynı bindiğiniz yere geri dönüyorsunuz. Ama çok güzeldi. Biz galiba bir kere daha bineceğiz. Nasıldı? Ay çok güzeldi ya.
Harika, kesinlikle denemelisiniz. Bayıldık.
Çok güzeldi.
Çok güzel bir şey.
Böyle hani roller coaster falan o bile böyle bir haz vermiyordu. Çünkü bunda kontrol sizde ya.
Çok basic bir kullanımı var.
Çok güzel.
O yüzden böyle yükseklik korkusu olanlar kesinlikle binmeli yani. Aşarlar net.
Evet çok <laughs> güzeldi. İstediğiniz yerde yavaşlıyorsunuz, istediğiniz yerde hızlanıyorsunuz. Çok eğlenceliydi. Bayıldım ya, çok güzeldi. Biz şimdi iki kere bindik ona. Kafe gibi bir yeri var. Şöyle kahve içeceğiz. Size de fiyatları göstereyim dedim. Böyle. Şimdi kahve içer dinleniriz. Sonrasına bakacağız. Şöyle bir dışarı çıktık. Bakın şu aşağıda da oturabileceğiniz yerler var. Bizim vaktimiz yok. Akşama kadar bekleyemeyeceğiz. Ama eğer ki akşam saatlerinde buraya gelebilirseniz bir video görmüştüm. Şurası muazzam oluyor gün batımında. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama muazzam bir manzarası var buranın. Bindiğimiz bu teleferik 3.9 kilometre uzunluğundaymış. Bulunduğumuz yükseklik ise 1316 metre diyor ChatGPT. Kendilerine sordum. Günaydın. Şimdi evden çıktım. Şu an saat sabah 7 falan. Yarın Karadağ'dan ayrılıyorum. O yüzden bugünü iyi değerlendirmek istedim. Erken kalktım, hızlıca toparlandım. Bir Tivat'a gidiyoruz şimdi. Tivat için bir otobüs bileti orada alacağım. Ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Budva'dan yarım saat falan sürüyor. Böyle şimdi yürüyorum otogara doğru.
Geldik, burada indirdiler bizi ama burası Tivat'ın merkezi değil. Buradan yürüme 23 dakika gösteriyor. Şöyle bir otobüs geldi ama soracağım bakayım gidiyor mu diye. Bindim artık ya, şey dedi, 1 euro dedi. Galiba bir 10 dakika falan sürer. O minibüsten indim. Minibüste bir amca vardı sağ olsun, dedim Porto Montenegro'ya nasıl giderim? O da tarif etti. İndim, birazcık yürüyorum, zaten yakın şurası. Burada Tivat'ta zaten en en ünlü olan yer Porto Montenegro. Size buradan bahsedeceğim ama önce birazcık yürüyelim. Porto Montenegro büyük ve gösterişli yatlarla dolu bu arada. Bu şekilde ünlenmiş bir yer. Birazcık böyle lüks bir yer burası. Diğer kısımlarında da şey varmış araştırdığıma göre. Lüks mağazalar, kafeler vesaire. Genel itibariyle Tivat diğer bölgelerine göre, Budva'ya, Kotor'a göre falan biraz daha lüks olarak geçiyor. Böyle büyük büyük kocaman kocaman şeyler var. Tekneler, yatlar vesaire var. Yani Kotor ve Budva'dan sonra Tivat benim için çok sıkıcı bir yer. <laughs> Batu olsa burayı çok beğenirdi, çok severdi ama şu çok değişikmiş. Oradan bu tarafa geçtiğiniz zaman biraz daha böyle yelkenliler, küçük tekneler falan var bu tarafta da. Ama bir sürü tekne var. Bir sürü. Böyle. Şunlar da hız teknesi mi acaba? Şu binalardaki sarmaşık olayına bayılıyorum ya. Çok tatlı gözükmüyor mu? Bu kısım böyle geldiğim sokak sağlı sollu. Hep böyle lüks markalarla dolu. Ben pek kıyafete çok para verilmesi taraftarı olmadığım için, sevmediğim için böyle şeyleri çok dikkatimi çektiğini söyleyemem. O yüzden buraya hızlı hızlı geçtim. Şu yeşillikler falan güzel ama sokak tatlı.
Pa pola sata, 40-50 minuta.
Şimdi burada birazcık oturacağım. Ben şöyle soğuk kahve aldım. Buna 5 euro ödeyeceğim. Böyle ben şimdi bu kahvemi birazcık şu güzel manzarayı izleyerek içeceğim, dinleneceğim. Sonrasına bakacağız. Şurasıydı kafe. Ne? Kafeterija mı ne? Orada oturdum. Kahvesi çok güzeldi. Dışarısı biraz sıcaktı ama yine de güzeldi. Burayı çok sevdim. Bu kısım çok tatlı. Şimdi şu tarafta marina var. Tivat Marina. Oraya doğru yürüyeceğim birkaç dakika. Tivat Marina'ya yürürken burada kenarda bir sürü kafeler var. Ben az önceki yerin manzarasını daha çok sevdim. Buralar bir de böyle tıklım tıkış, bayağı kalabalık. Burada da insanlar denize giriyorlar. Benim çok tercih edeceğim bir şey değil çünkü bu kadar fazla yatın, teknenin vesairenin olduğu kısımların çok temiz olacağını düşünmüyorum. Yani yüzmek için ben Tivat'ı tercih etmem. Şimdi ben otobüs garına geldim. Şu içeriden biletimi aldım. Gelirken 5.30 verdim, giderken 4.30. Bu da böyle.
Bugün benim Karadağ'da artık son günüm. Buradan şeye geçeceğiz. Bosna Hersek'e. İnşallah akşam otobüsüm var. Sonuç olarak otelden çıktık. Akşam da Bosna Hersek'e geçeceğiz. Bu şekilde. Çantam da otelde. Alacağım onu akşama. Bu cadde üstünden zaten Sveti Stefan'a 15 dakikada bir falan giden bir araç varmış. Hatta tarifelerini şöyle size göstereyim. Bakarsınız dondurup. Bilet aldım bu arada. Burada bir tane çocuk oturuyor şurada. O satıyor bunları bak. Bu şekilde Sveti Stefan'a gidelim. Orada bir kahve içer, hem dinlenir hem de çalışırız. Ormanlık, yeşil yeşil yollardan geldik. Şurası Sveti Stefan. Böyle dar bir yola giriyorsunuz. Böyle buradan aşağıya ineceğiz şimdi. Şimdi Sveti Stefan'ın dibine geldik. Şöyle çok güzel gözüküyor bakın. Galiba burası, evet, halk plajı. Şimdi oraya doğru gideceğim. Şimdi Sveti Stefan'la ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim size. Burası bir ada aslında ama bu adayı gördüğünüz şu yol ile buraya bağlamışlar. Bu yolu da 1950'lerde Sveti Stefan Adası eski balıkçı köyü yapılarının restore edilip lüks bir tatil köyüne dönüştürülmesi sürecinde adaya erişimi kolaylaştırmak amacıyla bu yol inşa edilmiştir diye okudum. Yani şu anda burası bir tatil köyü gibi, bir otel gibi bir yere çevirmişler bu adayı. 1950'lerde işte şu yolu da yapmışlar. Sonra burası ünlenmiş de ünlenmiş. Çok tatlı gözüküyor. Gidip şuraya doğru bir bakacağım. Sanıyorum içeriye girmek ücretliydi. Ben şimdi bir tane kafe buldum. Size göstereyim hemen. Sveti Stefan şurada bakın. Şuradan yürüdüm. Burayı buldum. Muhtemelen burada bir 2-3 saat çalışırım. Ondan sonra dediğim gibi Sveti Stefan'da birkaç tane daha fotoğraf falan çekeriz. Sonra artık gideriz tekrar merkeze diye düşünüyorum. Birkaç saat buralardayım ben. Ben az önceki yerden şimdi kalktım. Şurada merdiven gibi bir şeyler var. Herkes oraya gidip geliyor. Görüyorum. Bir de oraya bakacağım. Neymiş bakalım. Aşağıya doğru inen iki tane arkadaş vardı. Onlara sordum yukarıda ne var diye. Miloşer Parkı diye bir yer varmış. Çok da güzelmiş. Çok yürümezsin dediler. 2 dakika falan. O yüzden ben de devam etmeye karar verdim. Bir bakalım neresiymiş. Cidden çok yürümedik. Şuradan 2 dakikada hop diye buraya geldik. Sanırım şu kısım Miloşer Parkı. Oraya bir gidip dönelim.
Ne kadar güzel yapmışlar burayı. İçeriye girebiliyor muyuz acaba? Kapalı gibi gözüküyor. Galiba içeri giremiyoruz ya. Şimdi şu arkadaki ablaya sordum. Dedim ki Miloşer mi? Buralıymış bu arada abla. O da dedi ki Miloter. Miloter diye okunuyormuş bu parkın ismi. Burası da böyle bir park. Ama daha fazla duramayacağım. Geri yürüyeceğim şimdi. Geldiğimiz yol bakın şuradan geldik. Aynı yerden geri döneceğiz şimdi. Çıkarken şurada bir yarım saat falan oturdum. Hem dinlendim hem manzaranın tadını çıkarttım. Çok güzeldi. Vakit daralıyor. O yüzden yavaş yavaş geri dönüyorum. Artık buradan ayrılma vakti bence geldi. Minibüse binebileceğim yere doğru yürüyeceğim. Otelden çantamı alacağım abladan falan filan. Şimdi otelden sırt çantamı da aldım. Otel burası bu arada. Otel Vojnik olarak geçiyor. Ve bu akşam dediğim gibi Bosna Hersek'e devam edeceğim. <laughs> Bu arada bizim aldığımız şemsiye şu. Bırakmaya kıyamadım. Onu da taktım çantama götürüyorum. Öyle işte. Şimdi birazcık bu güneşin altında yürüyeceğiz. Zor ama yapabiliriz. İnanıyorum. Ben çantam ve şemsiyem <laughs> gidiyoruz. Ben otogara geldim. Otobüsümün saatini bekliyorum. Bir haftadır Karadağ'daydım. Bu vlog nasıl bir vlog olacak inanın bilmiyorum. Çünkü o kadar parça parça çektim ki biraz tatil moduna girdim galiba Karadağ gelince. Bosna Hersek için otobüse bineceğim buradan. Sanırım 7-8 saat kadar sürecekmiş. Yarın sabah orada olacağım. Hostelden yer ayırttım. Gittiğimde işte çok erken olacak. Ne yapacağım bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi aklıma geldi. Burada bahsedeyim. Telefon konusunu nasıl çözdüm? Sim kart almadım arkadaşlar. Ben eSIM aldım. Bunu da internetten araştırdım. Birçok böyle bilindik markanın saçma sapan pahalılıkta paketleri vardı. Bir tane böyle Balkanlar diye bir paket buldum. Mobi Mater diye geçiyor. Yazarım olmazsa 40 dolar verdim. 60 GB vardı ve bütün Balkan ülkelerinde geçiyordu. İşte Karadağ, Kosova, Makedonya, Arnavutluk. Velhasıl kelam ben bu eSIM'i aldım. Çünkü her ülkeye girdiğimde birkaç ülke gezeceğim için genel Balkanlar eSIM'i bulunca da direkt aldım. Gayet de memnunum. O yüzden bunu size tavsiye edebilirim. Bunu da söylemiş olayım. Karadağ vlogunu da böyle kapatalım. Umarım bu vlog size yardımcı olur. Umuyorum ki sizi sıkmamışımdır. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki vlogda Bosna Hersek'te görüşmek üzere. Bay bay.